Asiye, şunu suya koysana ya.
Koyayım abi. Aç mısın abi?
Yo, değilim. Asiye bir otursana abicim ya. Şu Doruk ve penguen meselesini bir konuşsak mı?
Konuşalım abi. Dedi ya kapıda. Doğum günümü kutlamak istemiş.
Şey, bana pek arkadaşça gelmedi de yani.
Evet, aslında değil abi.
Senden mi hoşlanıyor?
Evet.
Sen peki?
Hoşlanıyorum.
Abicim sen güveniyor musun bu adama?
Güvenmiyorum abi ama değişmeye çalışıyor, iyi biri olacağım dedi.
Öyle iki günde iyi biri mi olacakmış yani? Ne yapmış? Kursa mı yazılmış? Özel hoca mı tutmuş iyi insan olmak için?
Yani ama çabalıyor işte kendince.
Bak abicim, ben hesap sormuyorum sana, ne olursun yanlış anlama beni. Sen zaten nasıl davranman gerektiğini herkesten daha iyi bilirsin. Ama benim gözümde onun üstünde olur. Ya pek sempati duyduğum bir tip değil sonuçta. Kusura bakma.
Yok abi, ne kusuru. Haklısın.
Penguen ne alaka? Niye penguen almış?
Ödev yaparken seni ne güldürür demişti de penguen demişti.
Ablam Lale sevdiğini de biliyormuş herhalde. Lale almış.
Vay Emel Hanım'a bak, her şeye de hakim. Bakıyorum da pek bir mutlusun.
Ben Doruk abiyi çok seviyorum.
Vay arkadaş ya. Adama bak. Kızların kalbini çalmış.